Elma suyu taze, besleyici ve lezzetli bir içecektir. Kış aylarında meyve suyunun tazeliğini korumak için doğru depolama yöntemini kullanmanız önemlidir. Buzdolabında elma suyunun ne kadar dayanabileceği ve meyve suyunu kaynatmadan nasıl saklayabileceğiniz konusunda bilgi sahibi olmak isteyebilirsiniz. Elma suyunu saklamak için en iyi yöntemlerden biri, meyve suyunu uygun bir şekilde sterilize etmek ve ardından cam kavanozlarda saklamaktır. Elma suyunu kaynar su ile doldurulmuş ve iyice yıkanmış cam kavanozlara doldurun. Sonra kavanozları sıkıca kapatın ve buzdolabında saklayın. Bu yöntemle elma suyu, tazeliğini ve lezzetini en az 2-3 ay boyunca koruyabilir. Elma suyunun daha uzun süre dayanmasını isterseniz, elma suyu yaptıktan sonra onu kaynatmanız gerekebilir. Elma suyunu kaynatmak için suyu kaynatın ve sonra süzgeçten geçirin. Ardından kaynar su dolu cam kavanozlara doldurun ve sıkıca kapatın. Bu yöntemle elma suyu yaklaşık 6 ay kadar dayanabilir. Ancak kaynama işlemi nedeniyle bazı vitamin ve besin değerleri kaybolabilir. Bu nedenle elma suyunun lezzeti ve besleyici özellikleri değişebilir. Kış mevsimi için elma suyunu nasıl saklayabilirsin? Elma suyu, kış mevsiminde kullanım için saklamak istediğinizde birkaç farklı yöntem kullanabilirsiniz. Bunlar arasında dondurma, pastörize etme ve sterilize etme gibi yöntemler bulunur. Aşağıda bu yöntemleri daha ayrıntılı olarak bulabilirsiniz. Yöntem açıklama saklama süresi dondurma elma suyunu derin dondurucuda saklamak için temiz ve sterilize edilmiş bir dondurucu kabı kullanmanız gerekmektedir. Elma suyunu bu kabın içine dökün ve dondurucuda dondurun. Böylece elma suyu 4-6 ay boyunca tazeliğini koruyabilir. 4-6 ay pastörize etme elma suyunu pastörize etmek için taze sıkılmış suyu kaynatın ve ardından sterilize edilmiş cam kavanozlara dökün. Kavanozları sıkıca kapatın ve ters çevirin. Böylece elma suyu oda sıcaklığında bir yıl boyunca dayanabilir. Bir yıl sterilize etme elma suyunu sterilize etmek için taze sıkılmış suyu kaynatın ve ardından sterilize edilmiş cam kavanozlara dökün. Kavanozları sıkıca kapatın ve buzdolabında saklayın. Böylece elma suyu buzdolabında yaklaşık 1-2 hafta boyunca tazeliğini koruyabilir. 1-2 hafta kış mevsiminde elma suyunu saklamak için tercih ettiğiniz yöntemi seçebilir ve böylece taze elma suyunun keyfini uzun süreli olarak çıkarabilirsiniz. Elma suyu buzdolabında ne kadar dayanır? Elma suyu, doğal meyve suyu gibi taze ve lezzetli bir içecek olarak kış aylarında tüketilmektedir. Ancak elma suyunun tazeliğini ve besin değerini uzun süre koruyabilmesi için doğru şekilde saklanması önemlidir. Bu nedenle elma suyunu buzdolabında doğru bir şekilde saklamak gerekmektedir. Birçok faktör elma suyunun buzdolabında ne kadar dayanacağını etkileyebilir. Bunlar arasında suyun kalitesi, pastörizasyon işlemi, saklama koşulları ve kullanılan ambalaj malzemesi bulunmaktadır. Genellikle, taze elma suyu buzdolabında 5 ila 7 gün boyunca tazeliğini ve lezzetini koruyabilir. Elma suyunu buzdolabında saklarken aşağıdaki adımları takip etmek önemlidir. 1. Doğru ambalajlama. Elma suyunu buzdolabında saklamak için sızdırmaz bir kap veya şişe kullanmak önemlidir. Hava almayan bir kap veya şişe, elma suyunun oksijenle temasını önler ve tazeliğini korur. İkinci, soğukta saklama. Elma suyunu buzdolabının en soğuk bölmesinde saklamak daha uzun süre tazeliğini korumasına yardımcı olabilir. Bu nedenle, buzdolabının en alt bölmesindeki sebze çekmecesine veya süt bölmesine yerleştirmek idealdir. Üçüncü, kontamine olmamış bir kapta saklama. Elma suyunu saklamadan önce, kontamine olmamış bir kapta pastörize edilmelidir. Bu, mikroorganizmaların üremesini önler ve bozulmayı engeller. Elma suyunu buzdolabında doğru şekilde saklarsanız, uzun süre taze ve lezzetli kalabilir. Ancak, her zaman koku, renk ve tat değişiklikleri açısından kontrol etmek önemlidir. Eğer herhangi bir bozulma belirtisi fark ederseniz, elma suyunu kullanmadan önce kokusunu ve tadını kontrol ederek güvenli olup olmadığını belirleyebilirsiniz. Özetlemek gerekirse, elma suyu buzdolabında 5 ila 7 gün boyunca tazeliğini koruyabilir. Suyun tazeliğini ve besin değerini korumak için doğru ambalajlama, soğukta saklama ve kontamine olmamış bir kapta saklama önemlidir. Bu şekilde elma suyunuzu uzun süre taze ve lezzetli bir şekilde saklayabilirsiniz. Kaynatmadan meyve suyu nasıl saklanır? Meyve suyu, hem lezzetli hem de sağlıklı bir içecektir. Ancak taze meyve sularının doğal olarak kısa bir raf ömrü vardır. Genellikle, meyve suları kaynatılarak bozulmayı önlemek için konserve edilir. Ancak bazen kaynatma işlemi zahmetli olabilir. Bununla birlikte, kaynatmadan meyve suyu saklamak da mümkündür. İşte adımlar. 1. Temizlik. Öncelikle, meyveleri iyice yıkayın ve temizleyin. Temiz bir ortamda çalıştığınızdan emin olun. 2. Sıkma. Meyveleri sıkma makinesi veya meyve sıkacağı kullanarak suyunu çıkarın. Sıkarken meyvelerden istenmeyen kabuk ve çekirdekleri çıkarın. 3. Süzme. Sıkma işleminden sonra meyve suyunu ince bir süzgeçten veya tülbentten geçirin. Bu, meyve posasını ayıracak ve meyve suyunun daha berrak olmasını sağlayacaktır. 4. Şişeleme. Meyve suyunu temiz ve steril cam şişelere veya kaplara doldurun. Mümkün olduğunca hava boşluğunu azaltmaya çalışın. Tamamlandıktan sonra şişeleri sıkıca kapatın. 5. Soğutma ve saklama. Şişeleri buzdolabında hemen soğutun ve saklayın. Buzdolabındaki düşük sıcaklık, meyve suyunun bozulmasını yavaşlatacaktır. Buzdolabında saklanan meyve suyu genellikle 2 ila 3 gün taze kalır. Önemli not: kaynatmadan saklanan meyve suyu daha kısa süre dayanabilir ve hızla bozulabilir. Bu nedenle, Meyve suyunu taze ve güvenli bir şekilde tüketmek için mümkün olduğunca çabuk tüketmek en iyisidir. Meyve suyunun tat ve kalitesini korumak için şişelerin kapağını sıkıca kapatın ve meyve suyunu hava ile temas ettirmemeye özen gösterin. Ayrıca, meyve suyunu güneş ışığından uzakta ve serin bir yerde saklamak da önemlidir. Unutmayın, kaynatmadan meyve suyu saklamak, taze meyve suyundan daha az dayanıklı olabilir. Bu nedenle bozulma belirtileri gösterdiği takdirde hemen tüketmek veya atmak en iyisidir. Sağlıklı ve taze meyve suyu keyfini çıkarırken güvenliği de ihmal etmemek önemlidir. Elma suyu nasıl dondurulur? Elma suyu, kış mevsiminde taze meyvelerin lezzetini korumak ve uzun süre kullanmak için mükemmel bir seçenektir. Elma suyunu dondurmak, meyvenin tazelik ve besin değerini uzun süre muhafaza etmenin etkili bir yoludur. İşte adım adım elma suyunun nasıl dondurulacağı. Elma suyunu taze meyvelerden veya elma suyu konservesinden yapabilirsiniz. Tercih ettiğiniz yöntemi seçtikten sonra, elma suyunu oda sıcaklığında bekletin ve fazla meyve liflerini süzgeç kullanarak çıkarın. Elma suyunu temiz, sterilize edilmiş cam veya plastik kaplara dökün. Kapları tamamen doldurmayın. Çünkü sıvı donduğunda genişleyebilir. Kapların üzerini sıkıca kapatın ve etiketleyin. Etikette tarihi ve içeriği belirtmeyi unutmayın. Böylece dondurucudan ne kadar süreyle saklandığınızı ve hangi meyve suyu olduğunu hatırlayabilirsiniz. Elma suyunu dondurucuda düz bir yüzeye yerleştirin. Böylece kapların düşüp kırılma riski en aza iner. Elma suyunu dondurucuda 3 ila 6 ay arasında saklayabilirsiniz. Dondurucuda daha uzun süre saklamak isterseniz, suyun kalitesi ve tazeliği azalabilir. Elma suyunu kullanmadan önce, dondurucudan çıkarın ve buzdolabında çözülmeye bırakın. Daha hızlı çözülmesini isterseniz, mikrodalga fırında veya oda sıcaklığında bekletebilirsiniz. Çözülen elma suyunu karıştırın ve taze olarak kullanın veya başka yemek tariflerinde kullanmak için buz küplerine dökün. Elma suyu dondurarak, mevsim dışında taze ve lezzetli meyve suyu elde etmenin keyfini çıkarabilirsiniz. Ayrıca, elma suyu dondurarak, meyvenin besin değerini korur ve sağlıklı bir atıştırmalık veya içecek seçeneği yaratır. Dondurulmuş elma suyu, smoothie'lerde, tatlılarda ve diğer birçok tarifte kullanılarak lezzetli bir lezzet katkısı sağlar. Elma suyuyla yapılan tarifler. Elma suyu, sağlıklı bir içecek olarak tek başına tüketilebileceği gibi, çeşitli tariflerde de kullanılabilir. İşte size elma suyuyla yapılan lezzetli tarifler. Elmalı müsli, bir kase yulaf ezmesini, rendelenmiş elma, kuru üzüm ve biraz tarçınla karıştırın. Üzerine biraz elma suyu ekleyin ve karıştırın. Son olarak biraz yoğurt ile servis yapın. Elmalı smoothie, bir blendera dilimlenmiş elma, yoğurt, bal ve biraz tarçın ekleyin. İstenilen kıvama gelene kadar karıştırın ve servis yapın. Elmalı kek. Elma suyunu kek hamuruna ekleyerek sıradan bir keki lezzetlendirebilirsiniz. Elma suyu, kekin nemli olmasını sağlar ve lezzet katmış olur. Elmalı pasta. Elma suyuyla yapılan bir pasta yapmak isterseniz, elma suyunu kek tabanında ve kremasında kullanabilirsiniz. Bu şekilde elmalı bir pasta yapabilir ve misafirlerinizi şaşırtabilirsiniz. Elma suyuyla yapılan tarifler arasında sadece birkaç örnek verildi. Elma suyu, tatlı veya tuzlu birçok tarifte kullanılarak yemeklere farklı bir lezzet ve aroma katar. Elma suyunun sağlığa faydaları. Elma suyu, sağlık açısından pek çok faydaya sahip olan bir içecektir. İşte elma suyunun bazı faydaları. 1. Bağışıklık sistemi güçlendirir. Elma suyu, içerdiği antioksidanlar sayesinde bağışıklık sisteminin güçlenmesine yardımcı olur. Bağışıklık sistemi, hastalıklarla savaşmak ve vücudu enfeksiyonlara karşı korumak için önemlidir. İkinci, sindirimi pekalaştırır. Elma suyu, sindirim sistemi için faydalı olan lifler içerir. Lifler sindirimi düzenleyerek kabızlığı önler ve sindirim sürecini kolaylaştırır. Üçüncü, kalp sağlığını destekler. Elma suyu, kolesterolü düşürmeye yardımcı olan pektin gibi bileşenler içerir. Bu da kalp sağlığını korumak konusunda etkilidir. Aynı zamanda, flavonoidler içeren elma suyu, kalp hastalıklarının riskini azaltabilir. Dördüncü, kanser riskini azaltır. Elma suyu, antioksidanlar ve fitokimyasallar açısından zengindir. Bu bileşenler, serbest radikallerin vücutta zararlı etkilerini azaltarak kanser riskini azaltabilir. Beşinci, cildi besler. Elma suyu içerdiği C vitamini ve antioksidanlar sayesinde cildin sağlıklı olmasına yardımcı olur. Ciltteki yaşlanma belirtilerini azaltabilir ve cildin nemli kalmasını sağlar. Elma suyu tüketirken dikkat etmeniz gereken bir husus, doğal ve organik elma suyu tercih etmektir. İşlenmiş ve şeker eklenmiş elma suları sağlık açısından aynı faydayı sağlamaz. Ayrıca, elma suyunu aşırı tüketmek de çürük riskini artırabilir. Bu yüzden dengeli bir şekilde tüketmekte fayda vardır. Kış mevsimi için elma suyunu nasıl saklayabilirsin? Elma suyunu kış mevsiminde saklamak için en iyi yol, meyve suyunu cam kavanozlarda hava geçirmez kapaklarla kapatmaktır. Suyun oksijen ile temasını minimize etmek, bozulmasını önlemek için önemlidir. Elma suyu buzdolabında ne kadar dayanır? Elma suyu, buzdolabında genellikle 4-7 gün arasında dayanır. Ancak, taze kalıcılığını ve lezzetini korumak için mümkün olduğunca çabuk tüketilmesi önerilir. Kaynatmadan meyve suyu nasıl saklanır? Eğer meyve suyunu kaynatmadan saklamak istiyorsanız, öncelikle taze ve sağlıklı meyvelerden suyunu sıkın. Ardından, cam kavanozlara dökün ve hava geçirmez kapaklarla sıkıca kapatın. Bu şekilde meyve suyunuzu buzdolabında birkaç gün süreyle taze tutabilirsiniz. Elma suyunu ne kadar süreyle saklayabilirim? Elma suyunu, Cam kavanozlarda hava geçirmez kapaklarla sakladığınızda genellikle 1-2 hafta süreyle taze tutabilirsiniz. Ancak, suyun tazelik ve kalitesini korumak için mümkün olduğunca çabuk tüketmek en iyisidir.